Robot kol projemizin yapım aşamasına başlıyoruz. Herkese iyi seyirler. Robot kol projemizi kolaylık olması için tahta üzerine malzemeleri döşedik. Servo motorların kablosunu çıkışını yaptık. Ee, robot kol projesinde kullandığımız malzemeler: potansiyometre iki adet, devre kesici, jog buton, iki yüz yirmi ohm direnç ve Arduino. Ayrıca robot kol projesinde çalışması için servo motorlar aldık. Bunları tahta üzerine döşedik. Şimdi size bunların e, ne işe yaradığını tek tek anlatalım. Şimdi arkadaşım malzemelerin tanıtımını sizlere yapacak.
İlk önce servo motorlardan başlayalım. Servo motorlar çıkış, mekaniksel konum, hız veya ivme gibi değişkenlerin kontrol edildiği, hareket kontrolü yapabilen bir düzenektir. Ee, daha sonra malzemelerimizden biri potansiyometrelerdir. Potansiyometrelerde devrelerde akımı sınırlamak ya da gerilimi bölmek amacıyla kullanılır. Sonra kullandığımız diğer malzemelerden biri de jog butondur. Ee, jog butonda iki devirli özelliğe sahip makine sistemlerinde kullanılabilen buton çeşitlerinden biridir.
Arduino Uno'muz ise projemizdeki kabloları Arduino Uno'ya girip potansiyometreden çıkan kablolardan tekrardan Arduino, Arduino Uno'daki kodları tek tek sıfır, bir, iki, üç dijital ve analog olarak giriş yapacağız. Ondan sonra da Arduino Uno'muza program kodunu atıp projemizin nasıl çalıştığını sizlere göstereceğiz. Ayrıyeten programda atarken ufak bir devre kesici elemanı kattık buraya ve elimizde iki yüz yirmi ohmluk direnç bulunmaktadır. Şimdi size Arduino Uno'ya elimizdeki malzemeleri, hangi kabloyu hangi yere gireceğimizi keyboard üzerinden sizlere göstereceğiz. Hepinize iyi seyirler.
Potansiyometrelerimizden üç tane bacak çıkmaktadır. Ee, birinci bacağımızı artı kutbuna bağlıyoruz. Ortadaki bacağımızı ise Arduino üstündeki A sıfıra giriyoruz. Soldaki bacağımızı ise eksi kutbuna bağlıyoruz. İkinci potansiyometremize geçtiğimizde ise yine sağdaki bacağı artı kutbuna bağlıyoruz. Ortadaki bacağı Arduino üstündeki A ikiye giriyoruz. Ve soldaki bacağı ise eksiye bağlıyoruz. Daha sonra devre kesmeye geldiğimizde yine devre kesmede üç tane bacak çıkmaktadır. Sağdaki bacağı artı kutbuna bağlıyoruz. Ortadaki bacağı Arduino üstündeki dörde giriyoruz. Soldaki bacağı ise keyboard üstündeki eksiye giriyoruz. Jog butona geçtiğimizde ise dört tane çıkışımız bulunmaktadır. Birinci çıkışımızı B on beş, B on beşten F dörde giriyoruz. İkinci çıkışımızı B on yediden eksi, üçüncü çıkışımızı ise G on beşten Arduino üstündeki altıya, dördüncü çıkışımızı ise C çıkışından on beşe bağlıyoruz.
Servo motorlarımızdaki bağlantı şeklini ise sarı kablomuzu Arduino üzerindeki dijital pindeki e, üçüncü pinimize giriyoruz. Kırmızı kablomuz ise keyboard üzerindeki artı kutbuna, kahverengi kablomuz ise keyboard üzerindeki eksi kutbuna girmektedir. İkinci motorumuza da aynı keza tur, e, sarı kablomuz Arduino üzerindeki on birinci pine, kırmızı kablomuz keyboard üzerindeki artı kutbuna, kahverengi kablomuz ise keyboard üzerindeki eksi kutbuna bağlantısı olmaktadır. Üçüncü motorumuza geldiğimizde servo motorlardaki sarı kablomuz, buradaki üçüncü motordaki sarı kablomuz Arduino üzerindeki onuncu pine, kırmızı kablomuz keyboard üzerindeki artı kutbuna, kahverengi kablomuz ise eksi kutbuna bağlanmaktadır keyboard üzerindeki. Yerden gelen motordaki bağlantılarımız ise kırmızı kablo, yani şuradaki gördüğümüz sarı kablo, en sondaki sarı kablo Arduino üzerindeki beşinci pine, kırmızı kablomuz Arduino e, keyboard üzerindeki artı kutbuna, kahverengi kablomuz ise Arduino üzerindeki eksi kutbuna bağlantısı yapılmaktadır. Şimdi sizlere bunların keyboard ve Arduino üzerindeki bağlantılarını hızlıca yapıp yapım, çalışma aşamasına geçeceğiz. Herkese Robot kol projemiz için ChatGPT ve Copilot yardımı ile Arduino kodumuzu oluşturduk. Arduino kodumuzu Arduino I D E uygulamasına indirip burada yer almaktadır. E, bu kodun bağlantılarını link olarak sizlere aşağıdan atacağız. Ayrıyeten Copilot yardımı ile devremizin şeması hakkında bilgiler edinip buradaki fotoğrafları da projemize ekledik. Robot kolumuzun bağlantılarını yaptık. Birinci potansiyometre robot kolumuzdaki kıskacını açıp kapamaya yarıyor. Yani malzememizi tutup başka bir yere taşımak için sıkıyor. İkinci potansiyometremiz ise aldığımız bu konumdan başka bir konuma taşımaya yardımcı oluyor. Servo motorlarımız güçsüz olduğu için ufak bir kağıt parçasını alıp başka bir konuma götürmesini sağlayacağız. Robot kolumuza ufak bir kağıt parçasını tutacağız. Çünkü ağır yükleri taşıyamıyor. Servo motorlar çok düşük olduğu için güçleri. Ufak bir kağıt parçasını sıkıştırdığımızda belli bir konumda burada bırakmak istedik diyelim. Kolumuzu açarak bırakıyoruz. Bu sayede robot kol projemiz hazırdır.
Robot kol projemizi hazırladık ve bitirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.